Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Duygu Penekli. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Bugün aralıklı oruç çalışması nasıl oluyor? Bu beslenmenin amacı nedir? Nasıl kilo kaybı sağlatılır? Bir de sizlere vereceğim dört günlük aralıklı oruç menüsü hakkında bilgiler ve paylaşımlar ver-, yapmak istiyorum. Peki ilk önce başlangıç olarak aralıklı oruç nedir? Bundan başlayalım. Aralıklı oruç altı saat yemek yeme, on sekiz saat aç kalma felsefesine dayalıdır. Aslında vücut açlığa bağlı kalarak kilo verme biçimi ve toksinlerden arındırmadır. Yani yağlanmayı azaltan bir beslenme biçimidir. Ve çok da, e, revaçtadır. Yani herkes bir aralıklı oruç beslenmesine başlamıştır diyebiliriz. Son beş yıl içerisinde aralıklı oruç beslenme felsefesi çok daha fazla arttı. Peki bu aralıklı oruç kaça ayrılıyor? üç bölümden oluşuyor. Yani sabah sekiz kahvaltı, ilk öğün sabah sekiz, öğleden sonra on altı sıfır sıfıra kadar ki süreçte altı saat boyunca yemek yiyoruz ve geriye kalan on sekiz saat boyunca da hiçbir şey yemeden sıvı beslenmesine geçerek beslenmeyi bu şekilde bitiriyoruz. Bu birincisi. İkincisi ve benim en çok aralıklı oruç grubumda, e, düzen ettiğim, düzenlediğim saatler diyebiliriz. Öğlen on iki, ilk öğün ve akşam on sekiz sıfır sıfır son öğün şeklinde ayarlıyoruz. Ve son bölüm olaraktan da öğleden sonra ilk öğün saat on dört sıfır sıfırda başlıyoruz ve gece yirmi sıfır sıfırda son öğün şeklinde bitiyor ve tekrardan açlık safhasına geçiyoruz. Dediğim gibi üç belirtili bir şekilde, yani üç bölümden oluşuyor. Hangi saat dilimlerini istiyorsanız o saat dilimlerinde aralıklı oruç felsefesini başlatabilirsiniz. Aralıklı oruç beslenme şeklini devam ettirebilirsiniz. Şimdi bu aralıklı oruçta mantık şu. Dediğim gibi altı saat boyunca yiyoruz ama tabii yedikleriniz çok önemli. Geriye kalan on sekiz saat boyunca da bir açlık serüveni başlıyor. Bu açlık serüveninde neler yapmamız gerekiyor ondan bahsedeyim. Daha sonradan da sizleri daha da bekletmeden menülerimize giriş yapalım. altı saat boyunca kahvaltı ve akşam yemeği dileyen ara öğün de yapabiliyor. Bundan sonraki süreçlerde de bitki çayları, ada çayı, rezene, ıhlamur, siyah, beyaz, yeşil çay fark etmez. Maden suyu sade olmak kaydıyla tüketilebilir ve bunun gibi değişik bitkisel çaylar da içilebilir. Önemli nokta ise su. Tabii ki suyumuzu lütfen lütfen ihmal etmeyelim.
Açlık süremizde bunu yapıyoruz. Bir sonraki öğüne kadar, yani bir sonraki gün kahvaltı saatimize kadar, ilk öğüne kadar bunu yapıyoruz. Bunun dışında hocam ayran içsem, kefir içsem bunlar dahil değildir. Kalori bazında değeri olmayan bitkisel sıvı içecekler olabilir. Mesela bazı sebzelerin, kök sebzelerin smoothie şeklinde yapıp tüketilebilir mi? Tüketilebilir. Bunları tercih edebilirsiniz. Şimdi gelelim kahvaltıyı en çok hangi saat öneriyoruz? Özellikle ben aralıklı oruç gruplarımda e, ayda bir kez olmak üzere bu tür or-, e, aralıklı oruç gruplarımızı açıyoruz. Daha çok kahvaltı, yani ilk öğün saat on ikide başlıyoruz. E, akşam saat on sekiz sıfır sıfırda son öğünümüzü yapıp bitiriyoruz. Arada da minik bir ara öğün veriyoruz. Tabii ki bu ara öğün tercih meselesi. Kimi yapmak isteyebilir, kimi istemeyebilir. Bunları tabii ki size bırakıyoruz. Sizlere sorarak, e, işleve tabi olmaya çalışıyoruz. Gelelim şimdi öğün tercihlerimize. Öncelikle kahvaltıdan önce benim çalışma prensibim şudur ki aralıklı oruç yapıyorsak ya da yapmıyorsak, tam sağlıklı bireylersek kahvaltıdan önce sabah uyanır uyanmaz iki su bardağı limonlu zencefilli su içebiliriz. Hemen size bir örnek göstereceğim. Ee, şöyle bir bardağım var. Bu bardağımda ben sabahtan ayarlamıştım. Hemen şurada bir kavanozum var, görülebilir herhalde arkamda. Limonlu zencefilli suyum var. Bunu sabah erken saatte içiyorum. Kahvaltıya kadar bitki çayları, siyah çay, yeşil çay, rezene ada çayı ya da sade kahve saat ondan sonra içmeniz daha faydalıdır. Saat ondan sonra kahve içilmesini öneriyoruz. Bu saatlerde daha faydalıdır ve kahvaltıya kadar da e, bu tür sıvı beslenmesi yapılabilir. Biraz da on dakika kadar da olsa fiziksel aktivite varsa yeme de yanında yat diyebiliriz. Metabolizmamız için adeta, adeta ateşleyici bir özelliğe sahip olacaktır. Kilo verme hızınızı da arttıracaktır. Metabolizmamızı da hızlandıracaktır doğal olarak. Kahvaltımıza başlayalım. Şimdi öncelikle ben not aldım. Bunları sizlerle paylaşacağım gün gün ve ayrıntılı olarak zaten e, açıklama kısmında yazmış olacağım. Öncelikle birinci gün kahvaltısıyla başlamak istiyorum. Hem de gruplarımda yaptığım beslenme biçimleri hakkında da bilgi vermek istiyorum. Birinci gün kahvaltımız saat on iki sıfır sıfır ile başlıyor. Tabii ki dediğim gibi benim belirttiğim saatler için söylüyorum. Tabii sizlere uygunluk, eğer sabah sekiz ise çok erkenden işe gidiyorsanız, kahvaltıyı erken saatte yapma gibi bir alışkanlığınız varsa sabah saat sekiz gibi kahvaltınızı yapabilir. Son öğünü öğleden sonra on altı sıfır sıfırda bitirebilirsiniz. Ben kahvaltıyı on ikide başlatıyorum. Sizler de o şekilde deneyebilirsiniz. Sizlere bırakıyoruz.
Kahvaltıda öncelikle bir dilim ekmeğimiz var. Bir yumurtamız var. Yalnız yumurta konusunda ben çok çeşitliyim. Yani nasıl çeşitlilik sağlatabiliyoruz? İsterseniz bol sebzeyle bir omletini yapabilirsiniz ki tam zamanında mevsimindeyiz. Ispanak ve pırasa omleti harika olur ve doygunluk açısından çok yüksek bir şekilde sizleri uzun süre tok tutar. Bir yumurtamız var ve istediğiniz gibi ister salatasını yapın, isterseniz omletinizi yapın. Zeytinimiz var, beş tane zeytinimiz var ve iki tane ceviz içimiz var. Farkındaysanız yağ kaynaklı biraz kahvaltı oldu. Çünkü neden? Doygunluğumuz bizim için çok önemli. İkincisi glisemik indeksi düşük besinler olduğu için uzun süre tokluğunuzdan kaynaklı olarak kilo vermenize fayda sağlatacaktır. Bundan sonraki öğünümüz saat üçte. Hemen üçte ne yapmışız? Yarım portakal, yarım portakal ya da elma da olabilir. Bir porsiyon elma da olabilir. Bir kase ıspanak, bol bir şekilde ıspanağı içerisine yarım portakal rendeleyebilirsiniz. Pardon, e, kesip ekleyebilirsiniz ya da yeşil elma da ekleyebilirsiniz. Ve üzerine üç yemek kaşığı lor peyniri. Şunu söylemek istiyorum. Dilimizin üzerinde farklı tatları hitap eden besinler ya da kombinasyonlarınızı eğer menülerinize dahil ederseniz, bir karışım haline tüketirseniz daha fazla doygunluğunuz oluşur ve daha fazla tok kalırsınız. Bu da bir taktik olsun sizlere. Kahvaltımızı yaptık, aranımızı yaptık. Hemen birinci günü akşam yemeğiyle devam ediyorum. Bir kase çorbamız olsun ama krema içermesin yeter ki, her türlü çorba olabilir. Özellikle sebze çorbası, ilk başlıyorsanız sebze çorbaları olabilir. Bir tabak kıymalı sebze yemeği, ıspanak, pırasa nasıl tercih ederseniz. Yalnız patatesi lütfen sıcak tüketmeyin. Patates ne kadar çok beklerse, ne kadar çok demlenirse, ne kadar çok ısısı düşerse, sıcaklığı düşerse glisemik indeks değeri de o kadar düşer. Yani kanınızdaki şekeri aniden fırlatmaz. Ve bir kase de yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu mutlaka içerisine bir şeyler dahil edelim. Yaz mevsiminde olsaydık belki salatalık ekleyebilirdik ama ben bu mevsimde bir kereviz, iki brokoli, üç mor lahanayı öneriyorum. İstediğiniz kadar çiğ şeklinde rendeleyip kullanabilirsiniz. Evet, birinci günümüz bu şekilde. Şimdi diğer notlarıma bakacağım. İkinci gün, üçüncü ve dördüncü şeklinde devam edeceğim. Tabii bu saatler arasında şunu da belirtmek istiyorum. Lütfen öğünlerinizin saati gelmeden ağzınıza bir tane dahi bile olsa leblebi atmayın. Bırakın yediğiniz besinleri vücudunuz sindirmeye başlasın. Bunları bir şekilde enerji olarak size geri döndürsün. Yağ kaybını da sağlasın. Amacımız o değil mi? Şimdi ikinci günden devam ediyoruz. Yine kahvaltı on ikide başlıyor. İki dilim peynirimiz var. Peynir ya da lor peynir değişebilir. Peki neden lor peynir? Niye sürekli lor peynir diyoruz? Aslında lor peynir kalsiyum açısından çok zengin bir peynirdir ve yağsızdır. Yağ derecesi gerçekten azdır. Bundan dolayı diyetlerde porsiyon anlamda da çok fazla girdiği için doygunuzu daha da çok arttıracaktır. İki dilim beyaz peynirin karşılığında altı yemek kaşığı lor peyniri düşebilir. Bunu da söyleyeyim. Bir küçük boy patates.
Veya bol bir dilim kadar tam tahıllı ekmek olabilir. Şimdi ben burada bir küçük boy patates dedim. Bu patatesi e, pişirdikten sonra soğumaya bırakıyorsunuz ve bol yeşillikle beraber salatasını yapıyorsunuz. İçerisine her yeşilliği atabilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. Ve bir kupa yeşil çayımız olacak. Yeşil çay kesinlikle bol limonlu tüketmeye çalışın. Eğer mide hassasiyetimiz yoksa ve çeri domatesimiz var. Bunu da istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Sebzeleri, salataları leğen diye yiyebilirsiniz, bir tabirim vardır benim. Ve bu şekilde tüketimi sağlatabilirsiniz. Geldik saat üçte ara öğünümüze ve bu saate kadar sadece bitki bazlı, yani su bazlı, bitkisel çay bazlı besleniyoruz. E, limonlu su içebiliriz, sirkeli su içebiliriz, çay, kahve içebiliriz. Ama lütfen hiçbir şekilde çiğneme fonksiyonu göstereceğimiz besin tüketimini sağlatmıyoruz. Geldik saat üçte üç yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. Yapılan çalışmalar şunu söylüyor ki öğlen ve ikindi saatleri gibi bu saatlerde yoğurt ve yoğurt türevi yani ayran, kefir gibi besinleri tükettiğinizde göbek bel çevrenizdeki yağlanmanın azaldığı yönde. Bundan dolayı olarak öğlen ya da ikindi saatlerinizde lütfen yoğurdu eklemeye çalışın. üç yemek kaşığı yoğurdumuz var. Peki bu yoğurdumuzun içine neler ekleyeceğiz? Önemli nokta bu. Bir tane havuç rendeliyoruz, bir tane kereviz rendeliyoruz ve bir kase kadar mor lahanayla bu yoğurdu karıştırıyoruz. Bir meze kıvamında bunu yiyeceğiz. Ama üzerine son nokta ceviz. Cevizlerimizi kırıp ekliyoruz. Kaç tane ceviz içi yazmışız? iki tane ceviz içi yazmışız. Yani dört tane yarım yapıyor. Üzerine ekleyip tüketiyoruz. Bu şekilde doygunluğumuz daha da çok fazla artıyor ve farkındaysanız bu, bu zamana kadar yaptığınız öğünlerde biraz daha glisemik indeksi düşük, yağ ve protein açısından zengin besinleri dahil etmiş oluyoruz. Geldik saat akşam altıda. Yarım tavuk göğsümüz var. Şimdi burada protein açısından zengin bir beslenme yapmak istediğimiz için yarım tavuk göğsünün içerisine bir salata yaptıracağım size. Yarım tavuk göğsünün içerisine üç yemek kaşığı kadar haşlanmış yeşil mercimek ilave edebilirsiniz. Ya da bunlarla beraber bol yeşillikli bir salata da yapabilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. Çeşitlilik sizin için geçerli. Ve yanına bir su bardağı kadar bol kekikli, bol naneli ayran olursa midenizdeki doygunluk daha da fazla artar. Çünkü hacimsel olarak çok fazla yer kaplayacak. Geldik üçüncü güne. Şimdi akşam altıda yiyoruz ya, ertesi günü kahvaltı saat kaça kadar? on ikiye kadar hiçbir şey yemiyoruz. Bitki çayları, yeşil çay, siyah çay, beyaz çay, ada çayı, rezene, ıhlamur gibi, hibiskus gibi bu tür çayları içmeye devam ediyoruz. Ama öncelikle suyumuzu lütfen bitirmeye çalışalım. Saat, pardon saat diyorum. Üçüncü günümüze geldik. Kahvaltıyla devam ediyoruz saat on ikide. Ne yapıyorduk kahvaltıdan önce? iki su bardağı limonlu, zencefilli sularımızı içiyoruz. Bağışıklığımızı da arttırıyoruz. Detoks etkisi yaratıyoruz. Organlarımız rahatlıyor. Sanki ben bu suları içince bütün organlarım yıkanıyormuş gibi hissediyorum. Bilmiyorum, sizler öyle hissediyor musunuz?
Geldik kahvaltıya. Şimdi yarım avokado vereceğim. Ee, avokado lif açısından çok zengin ve aynı zamanda içerdiği potasyum bakımından da çok zengin ve yağ kaynaklı bir e, meyve diyelim aslında. Biz yağ kaynaklı formunda ayarlıyoruz çünkü bunları. Avokado, yarım avokado sevmeyenler için de bunun yerine üç tane ceviz içi yenilebilir. Yani altı tane ceviz yiyebilirler. Yanına üç yemek kaşığı lor peyniri ve bu lor peyniri bir karışım halinde yapacağız. Bir çay kaşığı kadar çörek otu ve bol maydanozla beraber sanki böyle börek harcı hazırlarmış gibi bir tabağımıza lor peynirli maydanozlu bir harç hazırlayacağız. Ve bir dilim ekmeğimiz var. İsterseniz ekmeğinizi kızartıp üzerine avokadoyu sürüp en üstüne bu çörek otlu lor peynirli bir e, ekleme yapabilir. Yanına yeşil çayla beraber kahvaltınıza son noktayı koyabilirsiniz. Geldik saat üç ara öğünümüze. Yarım çay bardağı leblebi karbonhidrat ve posa açısından zengindir ve çok fazla tok e, tutar. Bir yemek kaşığı da yanına kuru üzümümüz var. Bu kara kuru üzüm de olabilir. Ve yanına bir kupa bol limonlu yeşil çayımız. Lütfen yeşil çay ve bitki çaylarınıza e, limon eklemeden tüketmemeye çalışın. Yani limon ekleyin. Geldik akşam. Akşam saat on sekizde yiyorduk. dört tane ızgara köftemiz var ya da köftenin yerine bir e, dilim somon olabilir ya da seksen gram kadar beyaz et olabilir. E, ya da kıymalı bir e, yemek olabilir ki özellikle ben bu konuda brokoliyi haşlatıp üzerine yoğurt döküp üzerine kıymalı bir sos harç yapıp yenilmesini de öneriyorum. Bu da güzel bir seçenek olabilir. Peki köfte ya da ız, yani ızgara şeklinde devam edersek çeşitleri zaten çok fazla arttırabiliriz. Bunda sıkıntı yok. Bir adet kereviz salatası yapacağız. Yani bir tane kerevizi rendeleyip bol yeşilliklerle beraber salatasını yapabiliriz. Ve de mor lahana turşusu da bunun içerisine ekleyebiliriz. Eğer mor lahana turşunuz varsa lütfen akşam yemeklerinizde bağışıklığınızı güçlendirmek, antioksidan bakımından zengin beslenmek istiyorsanız mor lahana turşusuna öncelik tanıyın derim. Geldik akşam yemeğimizi de bu şekilde bitirdik ve akşam yemeğimizin yanında da üç yemek kaşığı kadar da yoğurdumuz var. Bunu da eklerseniz doygunluğunuz daha da artar. Geldik dördüncü gün kahvaltı. Umarım anlaşılır oluyordur. Tabii ben tekrardan açıklama kısmına menüleri yazacağım. Dördüncü gün kahvaltıya geldik. Yine kahvaltımız saat on ikide başlıyor ama kahvaltı öncesi ne yapıyorduk? iki su bardağı limonlu zencefilli suyumuzu içiyoruz. Kahvaltıya kadar bol su, bitki çayı içiyoruz ve kahvaltımızı bekliyoruz. dört dilim sucuk. Evet, unutmayın, bu tür besinsel değişimlerde, değişimlerde farklılıklar yaratmamız lazım. Peynir tüketmek istemezseniz yerine dört dilim sucuk olarak tabii ki sizin doğallığından yana bildiğiniz, doğallığına güvendiğiniz sucuklar varsa ya da kendiniz yapıyorsanız dört dilim sucuğu yağsız bir şekilde kızartabilirsiniz. Ya da bir yumurta vermişim buraya.
Bir yumurta ile beraber sucuklu bir omlet yapabilirsiniz. Bir dilim beyaz peynirimiz var ya da çörek otu, pardon lor peynirle beraber değiştirip de çörek otlu bir şekilde de sunum yapabilirsiniz yanına. Ve yedi tane de zeytinimiz var. Yine yağ kaynaklı ve yine bol protein içeren bir kahvaltı. Geldik saat ara öğünümüze, saat on beş sıfır sıfıra. Bir porsiyon meyvemiz var. Özellikle bu mevsimde çok fazla tüketilmesini önerdiğim portakal, yeşil elma, armut ve ayva gibi bu tür meyveleri daha fazla tüketmeye özen gösterin. Yanında bir kupa sütlü kahvemiz var. Sütü biraz az olursa çok daha iyi olur ve de içerisine tarçın da ekleyebilirsiniz. Geldik akşam yemeğimize. Bir kase tavuk suyu çorbası ya da et suyu çorbası olabilir. Ee, hikayelerimde de çok bahsediyorum aslında Instagram'da da. Ee, diyorum ki hani haftada bir kez de olsa et suyu, tavuk suyu ya da öyle kelle paça usulü sakatatlar, yani sakatatlar üzerine yapılmış çorbaları tüketmenizde fayda var diyorum. Bol limonlu bir şekilde içebilirsiniz. Çünkü niye? Hem nükleik asit bakımından zengin hem de kolajen içeriği bakımından destekleyici bir menü oluşturacaktır. Bir tabakta sebze yemeğimiz var. Tabii bunları size bırakıyorum ama patates antiparantez demiştim hatırlıyorsanız videonun başında. Bol limonlu ve altını kırmızı kalemle çizeceğim bir sebze var. Soğanlı, özellikle mor soğanlı e, mevsim salatası yapıyoruz. Mor soğan da yine antioksidan bakımından zengin ve enfeksiyonları vücuttan giderici bir özelliğe sahiptir. Bu açıdan lütfen salatalarınıza dahil etmelisiniz. Bol limonlu ve zeytinyağlı bir şekilde salatalarınızı da oluşturabilirsiniz. Şimdi benim anlattığım dört günlük dört menü şeklindeydi. Tabii ki tekrardan söylüyorum, bunları ayrıntılı olarak aşağı açıklama kısmına, yorumlar kısmına da yazacağım. Yine merak ettiğiniz sorular olursa lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Eğer videomuzu da beğendiyseniz beğenmeyi ve bundan sonra gelebilecek olan videolarımızı da merakla bekliyorsanız da abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum.